Abi kimliğim benim kayıp bulamıyorum.
Tamam, tamam.
T C olan bir şey olur. T C yok mu hiç? Başka
Hop! Ama ah. Ya bu iş hiçbir usta yapamaz, emin olasın.
Kol.
İşleriniz.
Kilitçi gelir onu yapar.
Tamam. Tamam dayıcım, orayı kapatma bir daha. Allah senden de razı olsun. Hadi.
Allah sizden de razı olsun.
Hadi görüşürüz. Hacı abi Allah'a emanet.
Yok oradan baktım kaç gündür ses geliyor, tapıra kapıyı çalıyor.
Ya bura hiç olmuyor ha, hiç.
Ben de daha artık çıktı dışarıya, ben de oradan bağırdım şey pencereden.
Hiç buzdolabı koydu.
Dedi susamışım, ölüyorum. Su verdim, ayıptır söylemesi, ekmek bir şeyler neyse.
Allah razı olsun.
He, ondan sonra geldim Çilingir'e, Çilingir dedi ki itfaiye çağır, itfaiye gelsin. Dedim tamam, aradım, onlar geldiler sağ olsunlar.
Ha, bu sizin arkadaşlardan yaptılar bunu. Bunların şeyleri yok ha.